Merhaba arkadaşlar. Oran ve orantı konusu birinci test. İlk soruyla başlıyoruz. X eksi y bölü 2x artı y eşittir 2 olduğuna göre 3x artı 5y ifadesi x eksi y ifadesinin kaç katıdır? Öncelikle bize sorulan şey tam olarak ne? Onu bir düşünelim. Eğer biz 3x artı 5y ifadesini diyelim ki x eksi y ifadesi çarpı bir k. Burada k herhangi bir şey olabilir. X veya y cinsinden bir şey de olabilir. Sabit de olabilir. Bu şekilde ifade edersek bu ifade 3x artı 5y ifadesi x eksi y'nin k katıdır. Dolayısıyla bize bu soruyu sorarken aslında burada k'yı soruyor. K da burada 3x artı 5y bölü x eksi y'dir. Her iki tarafı x eksi y bölersek. Dolayısıyla aslında bize bu oranı soruyor. Şimdi bize verdiği bilgiden biz x ile y arasında bir bağıntı bulacağız. Bağıntı derken yani x'i y türünden ifade edeceğiz. Ve ondan sonra x ve y'yi gelip burada yerlerini yazdıktan sonra k'nın değerini bulacağız. Şurada öncelikle burada 2 bölü 1 olarak görelim bunu. İçler dışlar çarpımı yapalım. X eksi y eşittir 2 çarpı burası 2x artı y yani 4x artı 2y. 2 ile çarparsak. Şimdi bunu bu tarafa atarsak eksi 3y oldu. X'i de öbür tarafa atarsak 3x oldu. 3'e bölersek her iki tarafı x eşittir eksi y gibi bir denklem elde ettik. Yani x'i y cinsinden ifade ettik. Burada şimdi gördüğümüz her yere x gördüğümüz yere eksi y yazarsak bu k'nın ne olduğunu bulabiliriz. 3 çarpı eksi y eksi 3y artı 5y bölü x yerine yine eksi y, eksi y, eksi y, eksi 2y oldu. Bu eşittir. Şimdi burada artı 2y var yukarıda payda. Burada da eksi 2y var. Bunlar sadeleşirse bunlar da sadeleşir. Sadece eksi 1 kalır. Demek ki bu k eksi 1'miş. Yani 3x artı 5y ifadesi x eksi y'nin eksi 1 katıymış. Yani B şıkkı doğru yanıttır. İkinci soruyla devam ediyoruz. X, y reel sayıları için bu eşitlikler sağlanıyor. Buna göre y kaçtır? Burada iki eşitliği de çözüp sonuca ulaşabiliriz. Burada 5y eşittir x eksi 3. Bize y'yi sorduğu için x'i y cinsinden ifade edelim. X eşittir 5y artı 3 oldu. Şimdi burada x gördüğümüz yere eğer 5y artı 3 yazarsak sadece y'ye bağlı bir denklem buluruz. Oradan y'yi çözdüğümüzde y'yi elde etmiş oluruz. Şimdi x artı y yerine buraya şimdi x artı y eşittir x yerine 5y artı 3 artı y. Bu sol taraf eşittir. Burası 5y artı 10 gibi bir şey eşit. 5y artı 10. Burada 5 parantezi açıp 5'i dağıttım. Dolayısıyla 6y artı 3 eşittir 5y artı 10 oldu. 5y'yi öbür tarafa atarsak eksi 5y. 6y'den 5y çıkarsa y kalır. 3'ü de öbür tarafa attık. 10 eksi 3 eşittir 7. Demek ki y eşittir 7 oluyor. O da E şıkkıdır. Üçüncü soru. X sayısı sıfırdan farklı y sayısının eksi 3 katı olduğuna göre x sayısı eşittir sıfırdan farklı y sayısı y çarpı bunun eksi 3 katı eksi 3'müş. Yani x eşittir eksi 3y. Buna göre 3 x eksi y sayısı 3y'nin kaç katıdır? Yani bunu y çarpı k gibi bir şey yaparsak burada k'yı soruyor bize. Şimdi burada öncelikle bu oranı da hesaplayabiliriz. 3x eksi y bölü y'yi de hesaplayabiliriz. Ya da burada 3 eksi x gördüğümüz yere eksi 3y koyarak devam edebiliriz. Şimdi şimdilik bunu düşünmeyelim. Burada 3 çarpı x eksi y olduğu gibi yazdım tekrar. 3 çarpı x yerine eksi 3y koyalım. Eksi 3y. Eksi y de burada var. Eksi 4y olacak. Toplam 3 çarpı eksi 4y oldu. Yani eksi 12y. Burada demek ki k eksi 12'ymiş. Burada oranı girmeden hemen bu ifade y ifadesinin eksi 12 katı olduğunu gördük. O da A şıkkı yani. Dördüncü soru. X bölü y 3 olduğuna göre bu ifade değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bu sorularda bunu 3 bölü 1 olarak görürsek x bölü y eşittir 3 bölü 1. Yani x eğer 3 ile doğru orantılıysa y de 1 ile doğru orantılı olacak. Mesela y'ye eğer biz n dersek, n herhangi bir doğal sayı olmak üzere ya da reel sayı olmak üzere, bu bunun 3 katı olmak zorunda olduğu için bu oranı korumak için x'in 3n olması lazım. Dolayısıyla x'e 3n, y'ye n verirsek, burada yerlerini koyarsak sonuca ulaşabiliriz. Ama biraz daha pratik olması açısından şunu da aklımızda bulundurmakta belki fayda var. Şimdi bu oran verilmiş bize. Şıklara bakıyoruz. Hepsi sabit sayı. Demek ki bu oran muhtemelen x, y ne olursa olsun bu özelliği sağladığı sürece sabit bir sayı. Şimdi x bölü y 3 bölü 1 ise x'e 3, y'ye 1 verirsem ben 3, x bölü y 3 bölü 1 1 olur ve bu oran aynı kalır. Dolayısıyla direkt burada x eşittir 3, y eşittir 1 alırsak soruyu çözebiliriz. Hiç böyle orana orantıya girmeden x eşittir 3, y eşittir 1 alabiliriz bu oranı çözmek için. 2 çarpı x çarpı y, x çarpı 3 çarpı 1 bölü x'in karesi 3'ün karesi 9 artı 1'in karesi 1. Burası 6 bölü 10 oldu. 2'ye bölersek 3 bölü 5.
D şıkkı doğru yanıttır. Öbür türlü eğer bu sayıları vermeden nasıl yapacaktık? X 3n olduğunda Y 1n oluyor. Burada şimdi 10 da yazarsam x yerinde 3n, 2 çarpı 3n çarpı y de n bölü burası karesini aldığımızda 3n kare, 9n kare, bir kare daha 10n kare. Gördüğümüz gibi n kareler sadeleşti. Yine 6 bölü 10 kaldı. Aslında burada yaptığımız iş çok benzer birbirlerine. Dolayısıyla D şıkkı gerçekten doğru yanıt. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Burada x bölü y'nin oranını vermiş. X eksi y'yi vermiş. Y'nin y cinsinden y'yi soruyor bize. X'i y cinsinden ifade edersek sorunu rahatlıkla çözebiliriz. Burada her iki tarafı y ile çarparsak x eşittir 7y bölü 4 oluyor. Şimdi gelelim x'i burada yerine koyalım. O zaman y'yi buluruz. X eksi y. X yerine 7y bölü 4 yazalım. Y yerine de 4y bölü 4 yazalım ki paydalar eşitlensin. Bu 3 bölü 2 ise eğer burası 7y'den 4y çıkarsa 3y. 3y bölü 4 eşittir 3 bölü 2 oluyormuş. 3 bunlar sadeleşir 3'ler. Bunda bu sadeleşir 2. Y bölü 2 1 ise o zaman burada bir şey kalmadı. O zaman nedir? Y eşittir 2'dir. Yani C şıkkı. Altıncı soru. A bölü B 3 bölü 8 olduğuna göre 2A artı 3B bölü B oranı kaçtır? Oran şıklarda sabit sayı görüyoruz. A ve B yerine A yerine 3, B yerine 8 koyarak soruyu çözebiliriz. En pratik yöntem herhalde budur. Ama eğer A ve B yerine tam spesifik sayılar koymak istemiyorsunuz, şunu düşünelim. A burada 3 ile doğru orantılı, B de 8 ile doğru orantılı. Eğer A'ya mesela ben 3x verirsem, şimdi bu oranın korunması için bunun 8x olması lazım. Dolayısıyla A eşittir 3'ün bir katı, B de 8'in bir katı olarak davranabiliriz. Dolayısıyla 2A artı 3B, 2 çarpı 3x artı 3 çarpı 8B, 8x bölü B. B de 8x olduğu için şimdi 6x artı 16x. Burası 6, 6x. Burası da 8 kere 3, 24x pardon. 24x bölü 8x. Burası 30x bölü 8x oldu. X'ler sadeleşir. Bunu 2 ile sadeleştirirsek 4. Bunu 2 ile sadeleştirirsek 15. Demek ki 15 bölü 4 E şıkkı doğru yanıt. 7. soru. A bölü B 5 bölü 3 olduğuna göre bunun değeri kaçtır? Yine benzer bir soru. A 5, B 3 olsun. A artı B 5 artı 3. A eksi B de 5 eksi 3. 8 bölü 2 eşittir 4. B şıkkı.
A 5'in bir katı, B 3'ün bir katı olduğu için A'ya 5, B'ye 3 verebiliriz. Eğer direkt sayı vermek istemiyorsanız 5x 3x yaparsanız orası o zaman A artı B 8x bölü A eksi B 2x oluyor. X'ler sadeleşince yine 4 kalıyor. Yani B şıkkı. 8. soru. X bölü Y 4 bölü 5 olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Yine bunları oranları vermiş. X 4 doğru orantılı, Y de 5 ile. X yerine 4 K koyalım. Y yerine de 5K koyalım. Bu oranın zaten 4 bölü 5 olabilmesi için bunu 5K olmak zorunda. Dolayısıyla 4x artı y 4 çarpı x yerine 4K koymuştuk. 4K artı y 5K. 16 artı 5 21K mı oldu? A bölü y eksi 5K eksi 2 çarpı x 8K. 2 çarpı x 2 çarpı 4K 8K. Bu da eksi 3K oldu. Şimdi 3'ler sadeleşirse K'lar da sadeleşir. Eksi 7 aradığımız cevap. O da A şıkkı. 9. soruyla devam ediyoruz. 6 kişinin yaş ortalaması x'tir. Yaş ortalaması demek 6 kişinin yaşlarının toplamı bölü kaç kişi varsa onun ona bölme. Burada 6 kişi olduğu için 6'ya bölme. Şimdi diyelim ki x1, x2, x3, x4, x5, x6, 6 tane kişi alalım. Bunlar yani x2 ikinci kişinin yaşını temsil ediyor. X5 5. kişinin, x6 6. kişinin. Bunların yaş ortalaması hepsini topluyormuşuz. Bunu 6'ya bölüyormuşuz. 6 kişi oldu ya. Bunun x oluyormuş. Yani bu x1'den x6'ya kadar olan toplam. Şunu şöyle ifade x1 nokta nokta hepsini yazmamak için x6 6 çarpı x oluyor. Yani bu 6 kişinin yaşları toplamı 6x. Bu gruba 2 kişi daha katıldığında yaş ortalaması değişmiyor. O zaman x1'den x6'ya kadar var. Bir de x7 ve x8 katılıyormuş. Bunların hepsinin toplamı yaş ortalamasını bulacağım ya. Şimdi yeni yaş ortalaması 8'e bölmem lazım. Çünkü 2 kişi daha katıldı. Artı artı 2 8 kişi oldu. Yaş ortalaması değişmiyor. Yani x de burada yine x olarak kalıyor. Sonradan katılan 2 kişinin yaşları toplamı aşağıdaki hangisidir? Yani x7 artı x8 kaçtır diye soruyor. Şimdi x1'den x6'ya kadar buradan bulmuştuk 6x. Yani bu aslında 6x artı x7 artı x8 bölü 8. Bu eşittir 8 pardon x. Dolayısıyla içler dışlar çarpımından sonra 6x artı x7 artı x8 eşittir ne oldu? 8x oldu. 6x'e bunu toplamışız. 8x elde etmişsek bu x o zaman 2x olmalı. Bu neydi? X7 artı x8. Yani sonradan katılan iki kişinin yaşları toplamı bizden tam olarak istenen bu. Demek ki 2x, yani D şıkkı doğru yanıt.
10. soru. 9 kişilik bir grubun yaş ortalaması x'tir. X1'den x9'a kadar 9 kişi aldık. 9'a böldük. Bunu yaş ortalamasını verecek. Bu x oluyormuş. Yani x1'den x9'a kadar olan toplam 9 çarpı x. İçler dışlar çarpınca 9x bu toplam. Bu gruba 3 kişi daha katılırsa yeni grubun yaş ortalaması 3x bölü 2. Yani x1'den x9'a kadar zaten vardı. 3 kişi daha katıldı. X10 artı x11 artı x12. Toplam 12 kişi oldu. Yeni grubun yaş ortalaması. Şimdi 12 kişi olduğu için 12'ye bölmemiz lazım artık. Bu 3x bölü 2 oluyormuş. Sonradan katılan 3 kişinin yaş ortalaması. Yani bu üçünü toplayacağız, 3'e böleceğiz. Şunun ne olduğunu biliyoruz. Bu 9x. 9x, 9x artı şurası, buna a diyelim. 9x artı a bölü, yani hepsini tekrar yazmamak için a dedim. 12 eşittir 3x bölü 2 gibi bir şey oluyor. Bunda bu sadeleşir 6. 6 kere 3 18x. 9x artı a eşittir 18x eğer. Demek ki a buradan 9x öbür tarafa atarsak 9x oldu. Burası 9x'e, yani x10 artı x11 artı x12 eşittir 9x'e. Bunun ortalamasını istiyor ya bizden. Sonradan kaçtan 3 kişinin yaş ortalaması. 3 kişi olduğu için 3'e böleceğiz. Yani 9x'i 3'e böleceğiz. O zaman 3x. Aradığımız cevap o da C şıkkı. 11. soru. 6 kişinin yaş ortalaması A'dır. Gruba 2 kişi daha katıldığında yaş ortalaması A artı B oluyor. 6 kişi varmış. Topluyoruz bunların hepsinin yaşlarını. 6'ya bölüyoruz. A çıkıyor. Yani bu x1 artı nokta nokta x6 6 çarpı A. Bu 6 kişinin yaşları toplamı 6A. Gruba 2 kişi daha katıldığında x1'den x6'ya kadar zaten vardı. X7 ve x8 katıldı. Bu sefer 8'e bölüyoruz. Çünkü kişi sayısı arttı ortalamayı almak için. Yaş ortalaması A artı B oluyor. Burayı zaten biliyoruz biz. Şurası 6A. Demek ki 6A artı x7 artı x8 bölü 8. İçler dışlar çarpımı yapalım direkt 8 yazmak yerine. 8A artı 8B. Bunu öbür tarafa atarsak x7 artı x8 eşittir 6A artı 2B. 6 2B değil. 8B. Pardon 2A. Çok yanlış. 6A'dan 8A çıktı. 2A artı 8B. Bu iki kişinin x7 artı x8 sonradan katılan iki kişinin yaşları toplamı. Buna göre gruba sonradan katılanların yaş ortalaması aşağıdakilerin hangisidir? Demek ki bunu ikiye böleceğiz. Yaş ortalamasını soruyorsa bize. O zaman burası nedir? A artı 4B. O da C şıkkı.
12. soru. 15 tane sayının ortalaması 25'tir. X1'den X15'e kadar 15 tane sayı aldık. 15'e böldük. 15 sayı var çünkü 25. Demek ki x1'den x15'e kadar olan bu toplam 15 çarpı 25. Bu sayılara toplamı 300 olan 10 sayı daha ekleniyor. Yani x1'den x15'e kadar zaten vardı. Bir de x16'dan x25'e kadar 10 kişi, x25 10 kişi daha eklendi. Şimdi ortalamayı bulmak için yaş ortalaması değil, bunlar sayı zaten. 15 daha vardı. 10 daha katıldı. 25'e bölmem lazım. Bunu bölünce yeni ortalamayı soruyor bize. Şimdi burayı biliyoruz. X 15'e kadar. Burası 15 çarpı 25. Bunu soruyor. Yani 15 çarpı 25. Bu x1'den x15'e kadar olan toplam. X16'dan x25'e kadar olan toplam da 300 zaten onu bize vermiş. Bu sayılara toplamı 300 olan 10 sayı. Artı 300 bölü 25 bize tam olarak istenen bu oran. Gördüğümüz gibi aslında bize sadece bir metin verilmiş. O metni denkleme dökebiliyor muyuz? O soruluyor. Denkleme döktükten sonra soruyu bulmak kolay. Bunu 25 çarpı biz 12 olarak görürsek 25'ler sadeleşir. 15 artı 12 27 yeni ortalamadır. O da E şıkkıdır. 13. soru. Bir ambardaki buğday dolu 3 çuvalın ağırlıklarının ortalaması 128 kilogram. 3 tane çuval alalım. X1, X2, X3. Bunlar 3 tane çuvalın ağırlıklarını temsil etsin. Bunları toplamışız. 3'e bölmüşüz. Ortalamasını almışız. O da 128 çıkmış. Yani ne demek bu? Bu 3 çuvalın toplamı, ağırlıklarının toplamı 3 çarpı 128. Bu ambara bir çuval daha konulduğunda çuvalların ortalama ağırlığı 109 oluyor. Yani x1'den x3'e kadar zaten var. Bir de x4 konulmuş. Bir de ortalamasını alıp 4'e bölünmüş. 109 oluyormuş. Yani bu ne demek? X1'den toplam x4, x3 artı x4 yazalım. 4 çarpı 109. Evet. Buna göre ambara son konulan çuvalın ağırlığı yani x4 kaçtır diye soruyor. X1'den x3'e kadar toplamı biliyoruz. 3 çarpı 128. Demek ki x4 eşittir. Onu öbür tarafa atarsak 4 çarpı 109 eksi 3 çarpı 128. 400 artı 36 436 eksi 300 artı 28 ile 3'ü çarparsak 84 mi oluyor? 384. 436'dan 384'ü çıkartalım. 2 5 0 52. X4 demek ki 52.
14. soru. Yılın ilk 11 ayında aylık ortalama harcaması 700 TL olan bir aile. X1 artı x2 artı nokta nokta x11 alalım. Bu Ocak'taki harcama, bu Şubat'taki harcama, bu 11. ay yani Kasım'daki harcama. 11 ay olduğu için 11'e böldük, 700 çıktı. Bu ilk 11 ayın ortalama harcaması 700. Demek ki ilk 11 ayda 700 çarpı 11 7700 YTL harcama yapılmış ilk 11 ayda, yani Ocak'tan Kasım'a kadar. Yıl sonunda aylık ortalama 800 TL oluyor. Yıl sonunda bütün 12 ayların toplamının 12'ye bölünmüş hali 800 oluyormuş. Bunun ne olduğunu biliyoruz biz. O 7700. 7700 artı x12 Aralık'ta yapılan harcama 12'ye böldüğümde bu çıkıyormuş. Yani 800 çarpı 12 böyle bir denklem elde ettik. Buna göre son aydaki harcama kaç YTL'dir? Yani x12'yi soruyor tam olarak bize, tahmin ettiğimiz üzere. Dolayısıyla 7, bu ne yapar? 800 artı 160 9600. 9600'den 7700'ü çıkartırsak 9, aynen 19. X12 demek ki son ayda yapılan 1900 YTL harcama var. O da D şıkkıdır. 15. soru. 7 sayının aritmetik ortalaması 19. X1'den X7'ye kadar 7 sayı aldık. Bunları 7'ye böldük. 19 çıktı. Yani 19 çarpı 7'ymiş bu toplam. Bunların aritmetik ortalaması 15 olan 3 sayı çıkartılıyor. Diyelim ki x1, x2, x3 çıkartıyoruz. Öyle ki bunların aritmetik ortalaması 15. 3'e böldüğümüzde yani bu toplam 45. x1 artı x2 artı x3 45. Toplamları 45 olan 3 sayıyı çıkardık. Kalan 4 sayının. Bu x1 artı x2 artı x3 yazalım. Bu da x4'ten x7'ye kadar. Kalan 4 sayının toplamı kaçtır? Bu toplamı soruyor bize. Bunun ne olduğunu biliyoruz. 45. Bu toplam 70 artı 63 100. 70 artı 63 133 mü oluyor? Evet. Burası da 45 olduğuna göre demek ki x4 artı x5 artı x6 artı x7 son kalan 4 tane sayının toplamı 133 eksi 45. O da kaç yapar? 88 mi? Evet, 88. 178 mi yoksa? 133'ten 45'i çıkartıyoruz. 8, 2'den 4'ü çıkartıyoruz. 8, 88, evet. E şık.
16. ve son soru. 12 sayının aritmetik ortalaması 15'tir. X1'den X12'ye kadar 12 sayı almışız. 12'ye bölmüşüz, 15 çıkmış. Yani bu 12 çarpı 15. Bu toplam 12 çarpı 15, o da zaten 180 yapıyor. Bu sayılardan aritmetik ortalaması 9 olan 3 sayı çıkartılıyor. X1, X2, X3. 3 sayı. İlk üçünü alalım. Yani gerekli düzenlemeyi yaparak bu x1, x2, x3'ün ilk üçünde göründüğünü düşünebiliriz. Aritmetik ortalaması 9'muş. Demek ki toplamları bunların x1 artı x2 artı x3 27. Toplamları 27 olan 3 sayı çıkardık. Kalan 9 sayının aritmetik ortalaması x4'ten x12'ye kadar. Ve bunun toplamı zaten bütün toplam 180'di. Bundan 27'yi çıkarmışız. Kaça böleceğiz? 9 sayı kaldığına göre 9'a böleceğiz aritmetik ortalamayı bulmak için. Bu da zaten 180 bölü 9 eksi 27 bölü 9 eşittir. Böyle ayrı iki kesirde yazarsak. Bölme çok kolay çünkü bu 20, bu da 3. 20'den 3 çıkarsa 17. Yani B şıkkı.